Evet Ali kardeşim.
Hiç kapatma
Çifterli çifterli geliyorum Suat Kaptan.
Benden de devam ediyor. Yam, yamuk çekme ya. Düzgün çek şunu.
Bu videoyu kapatma, yan tarafa doğru çekin. Herkes
Videoyu düzgün
Şöyle
çekiyor.
çek. Bir düzgün çek o videoyu.
şöyle.
Hiç bak videoyu. Bak herkes herkes çekiyor.
Yeğenim.
Bu tarafı da çekin.
Bak herkes balık çekiyor. Herkes çekin. Şu.
Beni çeksin abi. Benim çekememiş.
Allah ittir Allah. İttir Allah ittir. Oğlum sırtımı çekiyorsun benim. Balığı çek. Bak abinin balığını çek. Gözünün yağını yem yeğenim.
Şöyle çekiyorum. Maşallah geldi oradan bir karagöz.
Oh!
Oh maşallah Suat Kaptan'dan geldi bir karagöz.
Maşallah maşallah yağıyor yağıyor.
Kaptanım rast gelsin.
Sağ ol.
Oo.
Makinelerden ses gelsin.
Ali ve Yunus Kaptan. Tavsiye edilir.
Evet. Kalite telefonla çekilsin.
Evet kardeşim. Göreyim Halil.
Al.
Oh maşallah maşallah kara gözlere bak bugün.
Maşallah maşallah. Tam elimde yem var ya. Dur bakayım.
İlk haftadan farkları belli oldu.
Evet. Yunus Kaptan.
<laughs>
Seviliyorsunuz. Siz bu işi biliyorsunuz.
Her türlü yemleme faydası.
Herkese tavsiye ederiz. Ali ve Yunus Kaptan.
Tamam oğlum, kapatabilirsin. <laughs> Kapandı mı? Tamam.